Evet, geldik sorunumuza. Yeni bir sorunumuz oldu. Sürekli sorun çözerek devam ediyoruz. Şimdi sorunumuz ne? Sorunumuz, cluster içerisinde node'larımız var. Node'ların içerisinde de shard'larımız var. Burada P yazdığım şey primary shard. Şimdi sistem içerisinde bu şekilde görmekte olduğunuz bu shard'lar hizmet veriyorlar. Yani direkt ana hizmet veren Lucene örnekleri bunlar. Fakat buradaki bir node çöktüğünde bunun içerisindeki shard'ı, bu shard'ın içerisindeki veriler de gidiyor. Erişilemiyor daha doğrusu. Yani illa silinmek zorunda değil. Dediğim gibi yani bir volume'e bağlanmıştır. Volume'den dataları çekiyordur. Ayağa kalktığında gelir datalar. Ama o süreç esnasında veriler yanlış gidecektir. Eksik gittiği için arama sonuçları yanlış olacaktır. E peki nasıl çözeceğiz? Şimdi bunun çözümü şöyle oluyor arkadaşlar. Şimdi burada görmekte olduğunuz yapıda sistemi şöyle kurgulamış. Demiş ki bütün node'larda primary shard'lar bulunur. Bunlar dataların tutulduğu ana shard'lar. Yani Lucene örnekleri. Bir de bu cluster içerisindeki diğer node'ların replikaları olur. Yani buradaki node birin primary shard'ın replikası olur. Aynı şekilde node ikinin primary shard'ının replikası olur. Böylelikle burada herhangi bir node down olduğunda arkadaşlar, çöktüğünde buradaki replika shard'lar yükseltilir. Yani primary shard yapılır. Şöyle göstereyim onu da. Buradaki node çöktü. Çöktüğü anda buradaki prime replika shard primary shard'a yükseltilir. Böylelikle bir arama yaptığınızda primary shard'larda arama yapıldığı için sorunsuz bir şekilde bu node'un verileri buradan alınır. Bu sistem ayağa kalktığında sistem normale döner. Bu da eski replika shard haline dönüşür. Sistemi böylelikle sorunsuz, kusursuz bir şekilde işlemesine yardımcı oluyor arkadaşlar. Yani Elasticsearch niye bu kadar tercih ediliyor? Hem arama olarak hızlı hem sorunsuz bir şekilde devam edebilmek için böyle bir cluster yapısına sahip arkadaşlar.